Avcının biri ormanın en güzel yerinde, derelerin şırıl şırıl aktığı, çayır çimen kokusunun mis gibi etrafı kapladığı, hayvanların neşe içinde oynadığı bir yerde tuzak kurmuş. Kurduğu tuzağa gelecek kuşları beklemeye başlamış. Beklemiş, beklemiş. Ne gelen olmuş, ne giden. Tam artık gideyim derken bir kuş sürüsünün oraya doğru uçtuğunu görmüş. Kendi kendine söylenmiş.
Bunca saat bekledim, birazcık daha beklerim, ne olacak? Azıcık daha sabredersem muradıma erişeceğim.
Avcı bu düşüncelerle beklerken her şeyden habersiz olan kuşlar tuzağa doğru hızla uçuyorlarmış.
Bakın şu tarafta bir değirmen var. Hadi oraya gidelim.
Ama saatlerdir uçuyoruz. Kolumu kanadımı kıpırdatacak takatim kalmadı. Bakın, hemen aşağıda da buğday taneleri var. Uzağa gitmeye gerek yok. Gelin şu tanelerden aramızda pay ederek yiyelim.
Bana kalırsa bunca yolu geldik. Biraz daha dişimizi sıkarsak daha fazla yiyeceğe ulaşacağız. Onun için bütün gücümüzü toplayalım ve arkadaşımızın dediği gibi değirmene doğru uçalım.
Arkadaşlar, siz ne derseniz deyin. Ama benim daha fazla uçacak halim kalmadı. Ben hemen aşağıdaki buğdaylardan yiyeceğim. Üstelik hepiniz değirmene gitmeyi kafanıza koyduğunuza göre bütün buğdaylar bana kalacak demek. Siz gidin bakalım. Hanginiz benim kadar akıllı ki? Ben de aynı şekilde karnımı doyuracağım. Ama bunun için sizin kadar yorulmayacağım. Aklımı seveyim.
Bizim kendini dünyanın en akıllısı sanan kuşumuzun hiçbir şeyden haberi yokmuş. Kendini bekleyen tuzağa hızla yaklaştığının farkında bile değilmiş.
Ha, sonunda muradıma ereceğim galiba. Sabahtan beri bekliyorum. Sabrımın karşılığını az sonra alacakmışım gibi geliyor bana.
Zavallı kuş kendini açık göz sanarak buğday tanelerine saldırmış. Saldırdığı gibi de kendini kapana sıkışmış halde buluvermiş. Avcı kapandan çıkarıp kuşu avcuna almış. Kuş o anda anlamış işin aslını. Fakat iş işten çoktan geçmiş. Başlamış ver yansın etmeye.
Beni kandırdın. Meğer bana tuzak kurmuşsun hain avcı. Hileyle karnını doyuracaksın değil mi?
Tuzağa yakalanmamda bütün suç benim mi sence?
Ya kimin olacak? Elbette senin.
Hayır, yanılıyorsun. Sen açgözlülük yaptın. Hem arkadaşlarını yarı yolda bıraktın, hem de başkasının malı olduğunu bile bile tanelerden yemeye kalktın. Bana kalırsa bu işte benim kadar senin de suçun var.
Galiba doğru söylüyorsun avcı.
Tam o sırada diğer kuşlar arkadaşlarını aşağıda görmüşler. Onun başına gelen bu kötü olayı anlayıp bir plan kurmuşlar. Oradaki buğdaylardan yemek için iner gibi yapıp avcıyı yanıltacaklarmış. Gerçekten de buğdayların yanına yaklaşan kuş sürüsünü gören avcı, elindeki kuşu bırakıp diğerlerini yakalamak için tuzağa koşmuş. Tam o sırada avcının eline düşmüş olan kuş dahil tüm kuşlar pırr diye uçuvermiş.
Bak avcı, sen de açgözlülüğün kurbanı oldun. Ben dersimi aldım. Umarım sen de almışsındır.
Kuş kolay yollara saparak açgözlü olmamayı öğrenmiş. Tabii avcı da bu olaydan bir ders çıkarmış ama tüm kuşlar elinden uçup gitmiş. İşin kolayına kaçmak ve açgözlülük yapmak herkesin başına büyük dertler açabilir. Unutmamalıyız ki kuş da o tuzaktan kurtulamasa açgözlülüğünün bedelini özgürlüğünü kaybederek ödeyecekti.